Saygıdeğer dostlarım, bugün burada toplumsal adaletsizliğe karşı mücadele veren bir grup cesur insan olarak bulunuyoruz. Gördüğümüz haksızlıklara karşı çıkmak ve haklarımızı savunmak için bir araya geldik. Ancak maalesef çabalarımıza katılmak için beklediğimiz destek gelmiyor. Bu sadece bizim mücadelemiz değil, bu hepimizin mücadelesi. Hepimiz aynı haksızlıklara maruz kalıyoruz. Aynı acıları yaşıyoruz. Fakat bir araya gelip sesimizi duyurmak, değişim yaratmak için yeterli insanı bir araya getiremiyoruz. Bu durum bizi üzüyor ama daha da önemlisi öfkelendiriyor. Neden umursamıyoruz? Neden sessiz kalıyoruz? Bu toplumsal haksızlığa karşı mücadele etmek, geleceğimizi ve çocuklarımızın geleceğini korumak bizim sorumluluğumuzdur. Sessiz kalmak, bu haksızlıkları onaylamak anlamına gelir. Bu, geleceğimizi ellerimizle mahvetmek demektir. Bugün burada sadece kendi haklarımızı savunmak için değil, tüm toplumun hakları için bir araya geldik. Bu mücadeleye katılmak, sesimizi duyurmak ve değişim yaratmak için bir adım atmak zorundayız. Umutsuzluğa kapılmak yerine cesaretimizi toplayıp birlikte hareket etmeliyiz. Unutmayın, güç birlikte olduğumuzda ortaya çıkar. Bir araya geldiğimizde gücümüz katlanarak artar. Bu yüzden sesleniyorum. Haksızlığa karşı çıkmak için birlikte mücadele edelim. Sesimizi yükseltelim ve değişimi başaralım. Teşekkür ederim. Hep birlikte güçlüyüz. Hep birlikte kazanacağız.